Evet arkadaşlar, aracımız Toyota Avansis. Radyatör suyunu boşaltacağım. Yeni antifriz koyacağım. Tıpasını tam şurada. Tam nerede? Radyatörün. Şöyle göstereyim. Akünün altında sarı tıpa. Şöyle gevşeteyim. Söküyorum şu an. Söküyorum. Evet. Sarı tıpayı söktüm. Sarı tıpayı söktüm. Hop. İşte görmüş olduğunuz gibi sarı tıpa burada. Radyatör borusu akünün tam altında sarı tıpa. Toyota Avansis. iki bin on iki model. Burayı da böyle açtığımız zaman inşallah hava yapmaz aracımız. Şöyle. Bunu böyle boşaltıyoruz. Radyatördeki suyu boşaltıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi boşalıyor. Tabi burada antifriz sanki kırmızı gibiymiş. Kırmızı mı, küf mü anlayamadım ki. Akan ne? Sarı mı, beyaz mı?